Bu yıl hayata geçirdiğimiz önemli projelerimizden bir diğeri olan Dijital Tarım Pazarı DİTAP'la üretici ürününü değer fiyattan satarken tüketici kaliteli ürünü uygun fiyata alıyor. Aracılar ortadan kalkarken maliyetler de düşürülmüş oluyor. DİTAP'a kayıtlı şu an için 127 bin alıcı ve satıcı bulunurken 150 milyon liralık da işlem hacmi gerçekleşti. Uluslararası Uzay İstasyonu'yla bir ilki gerçekleştirdik. Teknolojiyi, dijital gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Yerli olan teknolojilerle de dünya piyasalarında yer almak için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Uzay teknolojileri de bakanlığımız için özellikle meteorolojik anlamda oldukça önemli. Bu yıl Aralık ayında yaptığımız görüşmede tarihte bir ilk olarak yer aldı. Uzaya gönderilmiş en büyük uzay aracı olan Uluslararası Uzay İstasyonu'yla amatör telsiz görüşmesi gerçekleştirdik. Bu görüşme, uzay istasyonu ülkemiz üzerinden geçerken kendi ekipmanımızla yaptığımız ilk görüşme olması açısından oldukça önemli. Gıda kayıp ve israfıyla mücadele için Mayıs ayında Gıdanı Koru, Sofrana Sahip Çık projesini hayata geçirdik. Bu proje kapsamında Ekim ayında ise Söz Veriyorum kampanyasını başlattık. Şu ana kadar 785 bin imzayla vatandaşlarımız gıdalarına sahip çıkmaya söz verdi.